Çok güzel olacak. Önce misafirler kızım.
Onların kahvesi özeldir. Siz alın kahvelerinizi.
Aa.
Sağ ol kızım.
Buyur Celil abi.
Sağ olasın gelin hanım.
Dur Memiş, acele etme. O köpüklü kahve Serdar abimin. Buyur Serdar abi. Afiyet olsun.
Teşekkürler Berivan.
Hii! Ay. Aa.
Ne oldu Asmin?
Üzerinde böcek vardı, onu silkeleyeyim dedim. Kızdı mı bana komutan abi?
Aha.
Kızar mıyım Asmin?
<laughs> Elini sil komutan kardeş.
Sağ ol Havarana.
Abi, ben hemen bir kahve daha yapayım.
Hiç gerek yok Berivan.
Olur mu?
Olur olur. Kahve zaten bahanemiz. Hadi bakalım, otur. Esas konumuza gelelim.
Hmm.
Geliş sebebimiz malum Havarana.
He komutan oğlum malum.
Sizin de rızanız olursa Allah'ın emri peygamberin kavliyle Berivan kızımızı oğlumuz Memiş'e istiyoruz.
Madem sevmişler birbirlerini, biz bu adımı atalım Allah'ın izniyle. Bize niyet etmek, vesile olmak düşer. Rabbim ne derse o olur.
Hadi oğlum Memiş. Ne duruyorsun? Yüzükleri çıkar bakalım. Gelin hanım gelsene.
Gel bakalım. Allah sizleri mesut bahtiyar eylesin.
Öpeyim ana.
Oğlum, kuzum, Memişim, oğlum, yavrum, kızım.
Anam. Öpeyim ana.
Oğlum.
Ah canım.
Oğlum.
Vallahi hakkını nasıl öderiz bilmiyorum komutanım. Allah razı olsun senden. Şu hasta halimle beni yalnız bırakmadın ya.
Ne demek Dudu abla? Memiş'e ne zaman anlatacaksın hasta olduğunu?
Ah be komutanım, nasıl diyeyim? Görüp durun ne kadar mutlu şimdi.
Sen yurda gidinceye kadar Dudu teyzenin evinde kalacaksın Asmin.
Ya emmim gelirse?
Korkma sen. Gelirse ben onun kafasını kırarım.
Dudu teyzenin yanında emniyettesin Asmin. Korkma oğlum.
Olur komutan abi.
Bunun gözü teröristleri de görmez artık. İşimiz var artık.